Deme öyle.
Tam bir sinyalci.
Alındım.
Ya kızlar bana öyle kız gelmez.
Alındım gücendim şu anda.
Geliyor buna da öyle kızlar denk geliyor ya. Ya sen nereden buluyorsun oğlum onları?
Sana neden kız geliyormuş Harun?
Bana gelmiyor ki aşkım, söylüyorum yani öylesine. <laughs> Yani konuşmayalım.
Harun seni gebertirim Harun.
Yenge inanma.
Konuşmayalım mı burada mı?
Ya sen konuş. Sen konuş, sen kendine bana sor.
Vallahi sık sık sık.
Sık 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 sıkıyorum sonra bir sık çok sıkıyorum.
Arkadaşlar arabanın videosunu çektik. Video bitti. Daha güzel video çekecektik de bu yamyamlar yüzünden çekemedik. Baksana şunlara.
Attın mı YouTube'a?
Yok aşkım yarın.
O kadar bir hızlı gelişmedi yani. Daha bugün çekti. Dur bismillah ya.
Daha yeni geldik eve be.
Olsun, hemen Şakir'in eli hızlı, hemen orada dublaj yapacaktı bir şeyler. Tabii kızlardan işte kızlarla şey yapmasa hemen halleder.
Ha, çok hızlı. Kızlara mesaj atıyor. Evet, o hızlı kızlara çalışıyor, bize değil. O hızlı kızlara çalışıyor, bize değil.
Niye kıskandın şu anda?
Kıskanmadım ya. Ya bir de bunu öyle kızlar yazıyor ki ya saçı yok ya da gözü görmüyor. Kör.
Vallahi ben çok.
Ya eve getiriyor 3 numara, dedim oğlum bu adam kim? Ya burnunda küpe var ya kulağında küpe var. Nereden enteresan enteresan modeller var bunda.
E niye benim de burnumda küpe var?
Seninkiler normal. Bunu getirdikleri öyle değil ki. Kaşlarına takmışlar. Hele bunu saymıyorum.
Hmm.
Ne var yani bıyıklı seviyorum diye. Ne olmuş yani? Kışın sıcak tutuyor.